Atmadım. Bu şekilde kullandım. İzle. Bu dalda kuş çalışmam. Duvara asmaya hazır hale getirelim gelin birlikte. Önce soğuk mühürle mühürlüyorum. İmzamı atıyorum. Camı kırılan ve arkadaki tutma yerlerinin o minik demirlerin hepsi kopan çerçevem bu. Şimdi buna yerleştireceğiz. Verniklemem gerekiyor çünkü kullanacağım çerçeve camsız bir çerçeve. Koruyucu spreyi sıkıyorum gördüğünüz gibi. Hmm, bu şekilde. İç çerçeve olan paspartuya düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Ve sabit durması için bantlarla destek vereceğim. Şöyle bantlayalım. Şurayı da, şurayı da ve şurayı da bantlıyoruz. Normalde minik demirlerle sabitlenen mukavva kısmını ise mecburen demirlerimiz olmadığı için çift taraflı bantla paspartuya sabitlemem gerekecek. Yapıştıralım hadi birlikte şöyle. Hmm, sabitleyelim. Biraz sağlamlaştıralım. Tamam ya. Oldu bence. Ups ya, hiç bu aklıma gelmedi. İç kısmı çerçeveye sabitlemedik ki. Bir de oraya çift taraflı bant yapıştırmak lazım. Ve şimdi paspartuyu oraya sabitlemek kaldı. Böyle güzelce bastıralım. Evet, bence şu an çok güzel oldu. Ben açıkçası sulu boya resimlerimi
Camsız daha çok beğeniyorum çerçeve içerisinde. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
güzel oldu mu sizce?